Cumhuriyetçi Senatör John Thune iki bin yirmi bir Ulusal Savunma Yetki Yasası'na Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne S dört yüz füze satılması ile ilgili bir öneride bulundu. Ancak e, Türk medyasında bu önerinin sanki yasalaşacağı, böyle bir önerinin gerçek olduğu ile ilgili bazı bilgiler hemen basına yansıdı. Ancak bu doğru değil. Çünkü baktığımızda e, her senatör veya kongre üyesi hazırlanan yasalara bazı değişikliklerin veya eklemelerin olması için istedikleri önerileri yapıyorlar. E, Türk-Amerikan ilişkilerinin e, düzelmesi için, krizlerin geçilmesi için bu Cumhuriyetçi senatör de böyle bir teklifte bulunarak Türkiye'nin F otuz beş almasının veya içinde olmasının yolunu da açmış olacağını düşündü. Ama bu Amerika'da, Washington D C'de çok sıcak karşılanmadı. Zaten kabul edileceği de beklenmiyor. Ama bunu açıkçası Türk medyasında böyle bir teklif olarak ve gerçekleşecek tarzında haber yanlış. O nedenle çok dikkatli okumak lazım. Zira Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile Çin'den bilhassa teknolojik ürünler konusunda çok temkinli davranıyor. Hele savunma sanayinde kesinlikle bir işbirliğine gidilmesine karşı. Bunun dışında diğer ülkelerinde Rusya ve Çin'le zaten böyle bir ilişkiye, savunma anlaşmalarına girmesine karşı çıkıyor. O nedenle de Amerika Birleşik Devletleri uzun zamandır Türkiye'nin Rusya ile savunma sanayinde yakınlaşması, S dört yüzü almasından dolayı bir rahatsızlık var. Tabii bu Cumhuriyetçi senatörün bu tarzda teklifi e, ilginçti, e, ilişkileri düzeltmek anlamında. Ama bizim konuştuğumuz e, yetkililer, Amerika'daki resmi yetkililer, e, eğer Türkiye S dört yüzü aktivite ederse e, Türkiye yaptırımlarla e, karşı karşıya kalabilir mesajları veriyor. Zira Amerika Senatosu'nun Dış İlişkiler Komite Başkanı Jim Risch, Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını iki gün önce yineledi. Yani hem Demokrat kanatta hem de Cumhuriyetçi kanatta Türkiye'nin S dört yüz alımı ve bundan sonraki adımları ile ilgili rahatsızlıkları dile getiriliyordu. Tabii ki son üç dört aydır fazla bu konu gündeme gelmedi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri hem Covid on dokuzdan dolayı hem de başkanlık seçimlerinden dolayı hem de ekonomik anlamda sıkıntılardan dolayı iç politikaya yönelmiş durumda. O nedenle dış politika çok fazla Washington D C'de gündemde değil. Ama bu Cumhuriyetçi senatörün böyle bir teklifi tabii ki medyaya düştü. Ama Türk medyasını düzeltmek anlamında bu önergenin çok gerçekçi olmadığını, sadece bir teklif olduğunu hatırlatmakta yarar var. Genel kanımız Başkan Trump Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ikili ilişkilerinden dolayı krizler dondurulmuş durumda. Ama bu demek değildir ki yaptırım Türkiye'ye gelemez. O nedenle çok dikkatli olunması ve diyalogların devam etmesinin önemli olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Genel itibariyle de üç Kasım başkanlık seçimlerine kadar Türk-Amerikan ilişkilerinde büyük bir kriz beklenmiyor. Dediğim gibi iç politika ağırlıklı bir gündem var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ama S dört yüz konusu masada ve Pentagon, Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin S dört yüz aktivite etmesi halinde gerekli yaptırımların olmasını istiyor. Türkiye bu konuda çok net ama ne zaman aktivite edilecek bu belli değil. Yalnız dün sıcak gelişme, Amerika Birleşik Devletleri F otuz beş D olan firmaların, Türk firmaların üretimlerine, ek parça desteklerine iki bin yirmiye kadar devam edilmesini istediklerini belirtti. Böyle bir karar aldı. O anlamda her ne kadar Türk pilotlarımız Türkiye'ye dönse de ve Amerika F otuz beşi Türkiye'ye askıya aldık, programda değil dese de Türk firmalarının F otuz beş üretimine katkı sağlamaya devam etmesi olumlu. Yani ortada bazı belirsizlikler var. Bu belirsizlikler de anladığımız kadarıyla başkanlık seçimi sonuçlandıktan sonra eğer Trump devam ederse belki çok krizler olmayabilir. Başkan Biden olursa tabii yeni bir dönem, yeni bir sayfa açılacak. Biden'ın gelmesiyle benim tahminimce Başkan Obama'nın ikinci dönemini Türk-Amerikan ilişkileri yaşayabilir. O anlamda demokrat kanatla da Türkiye tarafının diyaloğunun olması önemli. Belirli kurallar var. Bu kurallar çerçevesinde Amerika belirli şartları söylüyor ama Türkiye'de haklı olarak neden S dört yüz aldığını açık net şekilde dile getirdi. NATO ülkesine destek vermeyen NATO ülkelerinin bu savunma sanayi konusunda yalnız bıraktığı Türkiye'nin de farklı alternatiflere gitmesine yol açmıştı. O nedenle çok karışık bir konu ama kriz geçmiş değil. Amerikan Kongresi'nde bu tarzdaki önergeler, eklemeler, değişiklikler, farklı demeçler gelmeye devam edecek.